Tabii borsa tarafından çıkış yapan arkadaşlar nasıl beklemeli? Asıl önemli olan soru bu. Yani tamam, ben borsaya giriş yapmıştım. Borsadan ben kazandım. Ancak borsada kazanınca da e, param boşa çıkacak. Bunu nasıl değerlendirmeliyim? İşte önemli olan bu. Yani finansal okuryazarlıkta benim önemsediğim taraf burası. Ben burayı yine doların karşısındaki enstrümanlarda beklemenin daha sağlıklı bir karar olduğunu şahsen düşünüyorum. Mesela e, altın, gümüş, mesela euro, mesela sterlin. Bu tarafta dolar endeksi yüksek olduğu için dolar karşısındaki bütün varlıklarda da bir gerileme, bir geri çekilme mümkün. Yine euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz seviyesinin altında sarkmalar görüyoruz. Yine ons tarafta bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında sarkmalar görüyoruz. Yine gümüşün ons fiyatında da bir geri çekilme var. Dolayısıyla borsadan çıkacak olan, çıkmış olan arkadaşlarımızın parası boştaysa bu teknik olarak düzeltme hareketlerini de o dolar karşısındaki enstrümanlarda bekletebilir ve bunu da yine e, en azından kendini korumak için e, iyi bir hamle yapmış olur diye söyleyebilirim. Yoksa borsadan çıkacaksın, T L'de bekleyeceksin, tekrar kısa vadede giriş yapacaksın kısmı değil. Önemli olan o parayı, boşluktaki parayı nasıl koruyabilirsin, risk almamak için hangi enstrümanda beklemen gerekiyor kısmı benim için daha önemli. Ve ben bugün borsadan çıkmış olsaydım, param boşa çıkmış olsaydı işte yine sepet kültürüyle euro, sterlin, altın ve gümüş olarak kenarda bekletirdim. Tekrar e, o öngördüğüm işte yedi bin yüz seviyesi var, yedi bin elli seviyesi var. Devamında altı bin dokuz yüz elli puan seviyesi var. Bu seviyelere kadar beklerdim. Tekrar elimdeki varlıkla buraya giriş yapardım. Benim tercihim bu yönde olurdu. Yine e, borsa tarafındaki kar satışlarını beklemeye devam ediyorum. Dolar kuru güçlendi. E, resmi tarafta yirmi yedi sıfır yedi lira seviyesinde. yirmi yedi lira seviyesinin üzerinde tutunmaya e, gayret gösteriyor ve e, Ağustos ayı içerisindeki yol haritamızda herhangi bir değişiklik yok. Hedef e, yirmi yedi elli lira seviyesi. Benim beklentim bu yönde ve bunu yaklaşık bir aydır yine sık sık ifade ediyorum. Ağustos ayı içerisinde yirmi yedi elli lira seviyesini beklemeye devam ediyorum. Yine serbest piyasalarda yirmi yedi on yirmi yedi on altı lira aralığında bir kur var karşımızda. Yine resmi kurla serbest piyasa arasındaki farklılık var ve bu farklılığa göre de alım satım işlemlerinizi yaparsınız. Dolar neden güçlendi? Neden güç duruşunu korumaya devam ediyor? Çünkü dolar endeksi arkadaşlar, uluslararası piyasalarda doların değeri tekrar yüz üç dolar seviyesinin üzerinde.
Ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Tekrar aşağı yönlü bir trend bekliyorum dolar endeksinde. Euro dolar paritesi geriledi. Dolar endeksi yükseldi ve haliyle de dolar T L kurundaki yükseliş de devam ediyor. Ancak benim kenarda üç beş kuruş param var. Ben dolar almak istiyorum, paramı dolara yatırmak istiyorum diyen arkadaşlar da yine kesinlikle her videomda uyarılarımı yaptığım gibi dolar bir yatırım aracı değildir. Farklı enstrümanların karşısında en az getiriyi sağlayan bir ödeme aracıdır. Dolara yatırım yapan her zaman zarar ediyor. Yani zarar anlamını şöyle de anlamayın. Ya nasıl olur yani yirmi liraydı yirmi yedi lira oldu. Olur mu? Kısmı değil. Doların fazla getirisi olmadığı gibi doların karşısındaki mesela altının getirisi, euronun getirisi veya borsanın getirisi dolara kıyasla daha fazla oldu. Bunu göz önünde bulundurmak lazım ve buna göre karar vermek gerekiyor. Euro dolar paritesinde destek seviyesi olarak biliyorsunuz pazartesi günü ifade etmiştim. bir sıfır sekiz elli seviyesi. Bu destek seviyesini takip etmeye devam ediyorum ve şu anda Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz seksen beş seviyesinde. İşte eline yeni dolar geçmiş olan arkadaşlarımız vardır. Bu elindeki doları yine parite yapmak suretiyle Euro üzerinden tasarruflarını değerlendirebilir. Yine Euro tarafındaki pozitif beklentim devam ediyor. bir on iki, bir on üç, bir on beş bandı. Dolayısıyla Euro dolar paritesindeki beklediğimiz bu bir sıfır sekiz elli seviyesi yarın da geç değil mesela. Ama fiziki tarafta elinde dolar olan arkadaşlarımız yine ilk önce dolarını T L'ye çevirip T L'den tekrar euro almıyor. Ona özellikle dikkat edelim. Direkt parite üzerinden işlem yapıyor. Bankacılık uygulaması üzerinden bütün bankaların internet bankacılıkta bu arbitraj olarak geçebilir. Mesela parite işlemi olarak geçebilir ama bu işlem mutlaka var ve dolayısıyla elinde dolar olan arkadaşlarımızın ister fiziki olsun ister bankada olsun parite üzerinden işlem yapması gerektiğini de e, anımsatmak isterim. E, Euro avantajlı ve e, dolara kıyasla da e, avantajlı önümüzdeki aylarda devam edecek. Özellikle Ekim ayı itibariyle e, bu yükseliş trendinin tekrar e, geleceğini ben tahmin ediyorum ve son iki videomda dikkat ederseniz hep Ekim ayını telaffuz ediyorum. Çünkü Ekim ayında ciddi anlamda e, dolar karşısındaki varlıklarda tekrar bir rally başlayacak. Altın tarafında, gümüş tarafında, Euro tarafında, sterlin tarafında. İşte bu rallilerin hazırlığını da bugünden yapmak lazım. Bu düşüşler aslında e, elinde dolar bulunduran, parite işlemi yapacak e, yatırımcı arkadaşlarımız da fırsat sunduğunu söyleyebilirim. Ons altın bin sekiz yüz doksan sekiz dolar seviyesinde. bin sekiz yüz doksan dolar destek seviyesini takip etmeye devam ediyoruz ama e, tekrar bu yedi haftalık bu baskılanma düşüş trendi ile birlikte tekrar yukarı yönlü ataklar bekliyorum. Yukarıda direnç seviyemiz neresi arkadaşlar? E, bin dokuz yüz otuz devamında bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi.
E, elinde dolar bulunduran veya yeni elinde dolar geçmiş olan arkadaşlarımızın da ons altın tarafında yaşanan bu baskılanma, bu düşüşünde onlar için aslında bir fırsat sunduğunu tekrar belirtmek isterim. Elimde dolarım var ve bu elimdeki doları e, düşen bir enstrümana e, geçiş yaptırmak istiyorum. Mesela neye geçiş yapacaksınız? E, burada altına, altın e, şu anda ucuz olduğu için altın almanın bu dolarla e, karşılığı oldukça uygun olduğunu söyleyebilirim. Yine işçilik farkı var. Onu da unutmamak lazım. E, şu anda e, dolar verip altın alan ve bunu parite üzerinden e, işlem yapan arkadaşlarımızın da altmış iki bin altı yüz seksen dolar şu anda dolar altın paritesi. Yani altmış iki bin altı yüz seksen dolar veriyorsunuz. Karşılığında bir kilogram altın alıyorsunuz. Ama bu külçe altınlarında e, işçilikleri var. Bu kotadan dolayı. Bu işçilikleri göz önünde bulundurun. Daha az miktarda olacak, alacak arkadaşlarımız da var. yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram ya da elli gram neyse. Daha alt miktarda alacak arkadaşlarımızın yine astar altınları, işçiliksiz astar altınları tercih etmesi gerekiyor. Ve astar altınlarda da bu şekilde bir işçilik olmadığını da söyleyebilirim. Gram altının bin altı yüz elli sekiz lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz ekranlarda, bilgisayarda. Tabii ki öyle bir fiyat yok. Gram altın serbest piyasalarda bin yedi yüz üç bin yedi yüz on bir lira aralığında. Yine bu kadar ons altındaki geri çekilmeye rağmen, bu kadar düşüşlere rağmen görüyorsunuz gram altın bin yedi yüz lira seviyesinin altına sarkmıyor. E, ve dolayısıyla da e, serbest piyasalarla e, fiziki taraftaki makas aralığı elli lira altmış lira korunmaya devam ediyor. Ne kadar ons altında düşüş olursa fiziki tarafta kapalı çarşıda makaslar bir o kadar artar ve e, açılır. Ne kadar ons altın geri gelse de gram altında bu düşüşü beklemeyin arkadaşlar. Çünkü kota uygulaması ile birlikte, sınırlamayla birlikte veya ek vergilerle birlikte diğer videomda da sık sık ifade ettim. Artık elli liralık makas aralığına alışın. üç kur yine geri geldi malum biliyorsunuz. Bu üç kura dikkat edin. İnternette ve televizyonda gördüğünüz fiyatlar hiçbir şey ifade etmiyor. Bankaların kurları ve makas aralıkları seksen lira doksan lira bankasına göre değişiyor. Bayağı bir makas aralığı var. Bir de kapalı çarşıda veya kuyumcularda fiziki olarak aldığınız altınlar var. Burada da alım satım makas aralığı beş lira on lira böyle değişiyor. Ama genelde yedi lirayı geçmediğini görüyoruz ama e, normal fiyattan tabii ki daha yüksek kalmaya devam ediyor. Gram altında özellikle yıl sonuna doğru Ekim ayı itibariyle bin sekiz yüz rakamları artık konuşacağız. bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz sekseni beklemeye devam ediyoruz. E, bu işte gerileme, bu düşüşler neyi ifade ediyor arkadaşlar? Elinde mesela e, param vardır. Altın almak için fırsat kolluyorsun. Evet, şimdi alabilirsin. Yani bunu geçen hafta da söyledim.
Ee, önümüzdeki yıl düğün planlıyorsun. Altın almalı mıyım? Kenarda param var. Kesinlikle bu hazırlığını yapman lazım. Çünkü iki bin yirmi dört yılında, önümüzdeki yılda iki bin iki bin beş yüz lira aralığında bir gram altın karşında görünce buraların ucuz olduğunu daha iyi anlayacaksın. Mesela geçen yıl bin lira seviyesinin altındaydı gram altın. Bugün neyi konuşuyoruz? bin yedi yüz on ikiyi konuşuyoruz. Seneye neye konuşacağız? iki bin beş yüze kadar yükselen bir gram altını konuşacağız. Dolayısıyla bu hazırlıkların bugünden yapılması lazım. Yine altın dediğimiz e, emtia bizim örf, adet ve geleneklerimizde yastık altında veya fiziki tarafta çok bulunduğu için e, komşular arasında veya akrabalar arasında e, fiziki e, borç almalar, vermeler de çok oluyor. Dolayısıyla e, altın alacaksanız, böyle bir zorunluluğunuz varsa borç olarak önümüzdeki yıl iki bin beş yüz lira olarak e, kafanıza bir not yazın. En azından maliyet hesaplamak için. E, öyle yola çıkın veya öyle borçlanın. Ama geliriniz neyse ona göre borçlanın ve dolayısıyla e, altın borçlanmanızı da çok çok tavsiye etmiyorum. Risk, yani aradaki makas ve riskler çok olunca haliyle siz de bir o kadar e, zarar etmiş oluyorsunuz. Bir de altın e, borç almalarda, vermelerde arkadaşlar mutlaka akikleşin. Yani e, bankadan transfer yapın borçlarınızı birbirinize. Eğer elden alıp verme bir şeyiniz varsa, durumunuz varsa da mutlaka kağıt üzerinden akikleşin, e, bir sözleşme yapın veya e, her iki taraf, alıcı veya borçlu, her iki taraf o kağıdı imzalasın ve adını koyun. Mutlaka arkadaşlar. Son günlerde çok problemler çıkıyor aileler arasında. Gereksiz tartışmalar çıkıyor. Şunu yazın. Bugün bana yüz gram altın verdin. Ben seneye sana yüz gram altın vereceğim. E sen bu yıl bana yüz bin lira para verdin. E seneye yüz bin lirayı geri alacaksın. Öyle bir şey yok. Kusura bakmayın yani. Ne aldıysan, nasıl akikleştiysen o şekilde yapacaksın. Ama adam iyi niyetinden dolayı, kişi iyi niyetinden dolayı tutup sana yüz bin lira vermişse bir yıl sonra tutup da adamın eline yüz bin lira vermek normal değil. Yani bu hak kalıyor ve yapmış olduğunuz ticarette helalleşmemiş oluyorsunuz. Çünkü enflasyona karşı ciddi bir anlamda değer kaybediyor ve e, Türk lirası üzerinden özellikle e, borç alan veren arkadaşlarımızın da bu gibi hassasiyetlere dikkat etmesi lazım. Bir taraf uyanık çıkabiliyor. Ben mesela geçen yıl sana yüz bin lira borç vermiştim. Al yüz bin lira. E kardeşim bak, geçen yıl dolar ne kadardı? Bu yıl dolar ne kadar? Geçen yıl gram altın ne kadardı? Bu yıl gram altın ne kadar? Geçen yıl euro ne kadardı? Enflasyon ne kadardı? Şimdi ne kadar? Yani bunu fırsatçılık olarak değerlendiren maalesef çıkıyor. O yüzden böyle bir e, gereksiz e, Tartışmaları önlemek için de mutlaka akitleşin. Bugünlerde yine insanların kendi aralarında borç alma vermelerinde böyle sorunlar yaşandığı için ben bunu özellikle dillendirdim. Gümüşün ons fiyatı yirmi iki kırk altı dolar seviyesinde. Burada da satıcılı ama yirmi iki yirmi dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip ediyorum. Buradan tekrar hızlı tepki alımları gelebilir. Elinde dolar bulunduran arkadaşlarımızın da eğer gümüş almak istiyorlarsa bence uygun fiyatlar olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatına baktığımız zaman e, gümüşün gram fiyatı on dokuz elli sekiz lira seviyesinde ama fiziki tarafta alım satımlarda on dokuz yani yirmi lira seviyesinin altında bir rakam yok. Onu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Gümüşün e, gram fiyatında ve ons fiyatında yılın son ayında özellikle ciddi ralliler göreceğiz. Belki Ekim ayında da bu ralliler başlayabilir. E, bu yılı e, yine gümüş şov yaparak tamamlayacak. Yıl sonu geldiği zaman bunun mütalasını yapacağız. Geçen yıl da aynı şekilde on bir ayı boyunca yükselmedi, yükselmedi, yükselmedi diyenler yılın son ayında yani iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında gümüşün getirisini görünce herkes dondu, şaştı, kaldı. Gümüş böyle bir şey ve gümüş almak iyi bir şey. Altın alamıyorsunuz. Bugünkü ekonomik koşullar malum ve bugünkü şartlar malum. Ama gümüş alabilirsiniz, gümüş biriktirebilirsiniz ve gümüşün geleceği renginden daha parlak. Kripto paralarda da e, iyimser olduğumu özellikle devam et, e, sürekli söylüyorum. E, bu ay ve önümüzdeki ay için. yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar destek seviyesi ama ben bu ay tekrar otuz bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar beklediğimi de belirtmek isterim. Şu anda baskılanma süreci bu tarafta devam ediyor. Kripto para piyasasındaki arkadaşlar da e, bu durumdan muzdarip ve beklemeye devam ediyorlar. Özellikle petrol fiyatları ile alakalı bir uyarım olmuştu pazartesi günkü videomda. seksen üç buçuk dolar seviyesine kadar geriler ama gözü doksan dolarda açacak. Tekrar doksan doları gözüne kestirdi. Bugün seksen üç otuz yedi dolar seviyesine kadar geriledi. Şu anda seksen üç altmış dolar seviyesinde. Bu düşüş beklentimiz yani gerçekleşmiş oldu. Nereden geldi bu fiyatlar? seksen yedi elli seksen sekiz dolar seviyelerinden buraya kadar geldi. Hedef doksan dolar ve doksan doları gören petrol fiyatları zaten yirmi yedi lira seviyesinin üzerindeki bir dolar kurunun çarpanıyla pompa fiyatlarına yeni zam gelecek. Pompa fiyatlarına zam geldikçe ulaşım sektörüne ek zamlar da maalesef gelmeye devam edecek. Özellikle kırk lirayı kıran mazot fiyatlarını görünce biraz daha üzüleceğiz gibi duruyor. Dolar endeksinden bahsedelim. Dolar endeksi yüz üç seviyesinin üzerinde, bu tarafta bir gerileme bekliyorum. Elinde dolar bulunduran yatırımcısının da işte bu yüz üç dolar seviyesinin üzerinde endeks tarafındaki seviyelerden çıkış zamanı, yani parite yapma zamanı gelmiştir. Yani dolarınızı satın T L anlamı taşımıyor bu. Sadece parite yapma zamanı gelmiştir. E, bu şekilde Varlıklarınızı korursunuz veya karar verirsiniz. Gelelim şu konuya. Yine e, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz bugünlerde sık sık toplantılar yapıyor. S T K'larla, oda başkanlarıyla falan buluşuyor. E, çeşitli açıklamalar yapıyor. Ve açıklamasının birisinde de şu tarafa e, değindi. İnsanların barınma ihtiyacını gidermek için konut alımını hızlandırmak için yeni bir proje başlatıyoruz. B D D K bankalarla görüşüyor. İnsanlar bir an önce evini alsın diye yeni kampanyalar başlatacağız. Hem vatandaşın işi görülecek hem de e, sektör biraz daha canlanmış olacak. Dolayısıyla e, kamunun vatandaşlara sunacağı ucuz krediler gelecek. Ucuz krediler ne kadar oran mesela? bir nokta yirmi. Ucuz kredi dediğimizde yani birin altında bir rakam beklemeyin. bir nokta yirmiden bahsediyorum. Böyle bir kredi oranıyla insanlar ilk kez ev alacaklara bir fırsat sunacak kamu bankalara. Ee, bakalım hangi evlerden oluşacak, hangi bankalar ne kadar kredi verecek, şartlar nedir? Bunu hükümet zaten açıklayacak. Benim için önemli olan şu kıymetli arkadaşlar. Bankadan e, kredi kullanırken e, mutlaka gidip herhangi bir yatırım aracına yatırım yapmayın. Döviz almayın. Sonuçta kredi muslukları yavaş yavaş açılacak. İş Bankası da sıfır faizli bir yüz bin lira kredi imkanı sunmuştu. Bugün haberlere düştü. Yani gidip bankalara koşup da e, kredi kullanıp bunu dolar yapmak, euro yapmak, altın yapmak, borsaya girmek sakın, bence sakın böyle bir şey yapmayın. Üzülürsünüz, ağlarsınız. Ben yıllardır bu işe yıllarımızı verdik. Ağlayanların, intihar edenlerin, işi bozulanların, ailesi yuvası yıkılanların ne hikayelerini, yüzlerce hikayesini gördüm. Yüzlerce hikayesini gördüm. Sadece nefis iradenin önüne geçtiği için bu arkadaşlarımız böyle hatalar yaptılar. İşinden olan, aşından olan, evinden olan, psikolojisi bozulan, intihar edenler hep bu yüzden nefis iradenin önüne geçtikten sonra maalesef yapılacak bir şey yok. Bir de bugünlerde borsa popülizmi var biliyorsunuz. Herkes borsaya giriyor, zengin oluyor, milyoner oluyor falan filan. Ortada milyonerler yok. Yani bu kadar yüksek enflasyona karşı sadece insanlar parasının enflasyona karşı değerini koruyabiliyor. Aman aman milyoner olan bir şey yok. Ve e, kar satışları yaşanınca da umarım e, üzülmezler e, ve dolayısıyla e, bankadan kredi kullanarak, sağdan soldan borç alarak altın düşmüş altın alalım, gümüş düşmüş gümüş alalım. E, param yok, e, gidelim annemden alalım, babamdan alalım, kayınpederden alalım, kayınvalideden alalım, dayıoğlundan alalım, akrabalarımızdan alalım. Şirketin boşta duran parası var, onu kullanalım falan. Yazık edersiniz. Bu gibi hamlelerden uzak durun. E, sakin bir haftayı geride bırakıyoruz. Küresel piyasalarda yine Çin'i takip etmeye devam ediyoruz. Çin'deki gelen veriler oldukça önemli. Ee, özellikle bu emlak piyasası ile alakalı ciddi sıkıntılar vardı. Ee, özellikle yine önümüzdeki haftalarda kıymetli arkadaşlar bu e, konut kampanyalarıyla alakalı, kredi oranlarıyla alakalı açıklamalar gelince haliyle şu tür açıklamalar da mutlaka duyacaksınız sosyal medyada. İşte emlak balonu patladı, düştü falan filan vesaire.
Ee, bir kez daha düşünün. Yani benim böyle bir kişisel düşüncem yok. T L bazlı fiyatlar gider. E, talepten dolayı gider. Yüksek faizden dolayı gider. Ee, inşaat maliyetleri yükselmeye devam ediyor. yüzde otuz sekiz yine yükseldi inşaat maliyetleri. Dolarla maliyeti olan bir sektörü konuşuyoruz. Eğer parası olan arkadaşlarımız varsa ev alma işini bence geciktirmemeli. Mesela yirmi iki Haziran'da malum benden örnek vereyim bir tane mesela size. Yine açıklamıştım ama belki yeni videomu dinleyen arkadaşlarım vardır. yirmi iki Haziran'da varlığımın yüzde ellisini kurtarmıştım. O sattığım için sattığım varlıklar vardı. Hepsini T L'ye dönmüştüm. yirmi iki Haziran'da faiz kararı açıklanmadan önce yarısını kurtardım. Yarısı T L'm boşa kalmıştı. E, arabamı da sattım. Elimdeki T L'yi de değerlendirdim ve bir artı bir daire aldım. Bunu daha önce açıklamıştım size bir, bir ay önce. E, ve dolayısıyla ben e, daire alırken, kira verme amaçlı aldım bunu. E, daire alırken, konut alırken de hiç düşecek diye bir şey aklıma gelmedi. Aksine ben yükseleceğini bekliyorum. E, bugün fırsatım olsa, bugün e, param olsa, nakitim olsa kenarda ve bir artı bir daire alır mıyım kiraya vermek için? Ben kesinlikle alırım. Tabii ki her gün yaz aylarından geçtiğimiz için işte bunaltıcı sıcaklar var, nem var vesaire. Yine deprem konuları çok gündeme gelmeye başladı. Ee, insanlar tekrar çözüm arayışında. Yani ben İstanbul'dan ev alayım mı? Ev alsam eski ev alacağım. Param anca ona yetiyor. İşte ev alacaksam deprem olursa yıkılır. E, hayatım mahvolur. Memlekete mi gitsem, memlekete mi yatırım yapsam? Böyle çok ilginç e, sorular ve karmaşık sorular da geliyor. Tabii ki yatırım araçları ve kişilerin özellikle yaş ortalaması, yaptığı iş, e, vadede beklediği süreç. Bunlar çok kapsamlı şeyler. Yani ben onlarca danışanım var. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Ayrı bir beklentisi var. Ayrı bir geliri var. Herkesin bu şartları değişik olabilir. O yüzden e, toparlayacak olursam konuyu dağıtmadan e, dediğim gibi yani barınma ihtiyacın varsa bence başını sokacak ev almalısın. E, ben konut fiyatlarında bir balon falan vesaire görmüyorum. yirmi bir yıldır aynı hikaye var Türkiye'de. yirmi bir yıldır aynı hikaye var. Bu balon patlayacak, bu balon patlayacak. Ortada ben bir balon görmüyorum. Gerçekten e, emlak fiyatlarını, daire fiyatlarını, konut fiyatlarını düşüren e, bir haber olsaydı, bir gelişme olsaydı, bir duyumum olsaydı gönül rahatlığıyla çıkardım. Arkadaşlar böyle olacak. Mesela geçen yıl e, araba konusuyla ilgili uyarmıştım size. Bir matrah düzenlemesi gelecek. Sakin olun, bekleyin. Uyarılarım vardı. E, evet, bu matrah artırımı ile alakalı bir düzenleme geldi. E, benim satın alacağım araba, geçen yıldan bahsediyorum. E, işte beş yüz otuz bin liraydı. dört yüz altmış iki bin liraya geriledi ve ben aldım. Bunu da zaten sözlü olarak söyledim. Ve böyle bir duyumum olunca önceden zaten size söylüyorum. E, konut piyasasıyla alakalı maalesef kişisel olarak bir düşüncem, düşüş yönlü bir düşüncem yok. Umarım düşer. Umarım herkes ev bark sahibi olur. Herkes hayal ettiği yuvaya kavuşur. Ama yeni dünya düzeni böyle bir şey istemiyor arkadaşlar. Yalnızlaşan toplumlar, fakirleşen toplumlar, nakitsiz toplumlar istiyorlar ve bunu çok güzel bir şekilde başarıyorlar. Cinsiyetsiz nesil istiyorlar. İnsanlara görüyorsunuz yani yıllardır size anlatıyorum sık sık. E, fiziki varlıklardan uzaklaştırıyorlar. Masumane bahanelerle falan vesaire. Adamın cebinde üç kuruş parası var. Düğüne gidecek akrabasının. Yarım gram alacak. E yok. E, sıfır virgül yirmi beş gram alacak. Yok. Ne? Yasak. Yani mesela örnek veriyorum. Bu tür hamleler bundan sonra sık gelmeye başlayacak. Ve dolayısıyla da e, biz toplum olarak da izlemeye devam edeceğiz. Çok sancılı bir süreçten geçiyoruz. E, topluma bakıyorum. Yani İstanbul'da yaşadığım için böyle bir geniş bir çerçevede bakıyorum. Ruh kalmamış arkadaşlar. Ruh gitmiş yani. Bildiğin ruh yok. Heyecan yok. Bilmem ne yok. Tuhaf yani. Önceden, evet önceden ekonomik krizler, jeopolitik riskler bir şeyler vardı ama insanlarda bir neşe vardı. İnsanlarda bir gerçekten bir neşe, bir hareket vardı. Yok yani şu anda haber sitelerinden, internetten görüyorsunuz. Her gün ayrı bir iğrençlik, her gün ayrı bir sapıklık, her gün ayrı bir cinayet, her gün ayrı bir kavga, her gün ayrı bir şeytanlık. Artık gelir de malum, insanlar geçinemiyor. Ama ben geçen yıl çok konuştum sizinle. Çok iyi biliyorsunuzdur. Yani çok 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 defalarca konuştum. Arkadaşlar yani ben İstanbul'dan en az dört milyon tersine göç bekliyorum. Enflasyona karşı insanlar maalesef şehirleri terk etmek zorunda kalacak diye uyarılarım vardı. TÜİK verileri geliyor. İşte üç yüz bin diyor, dört yüz bin diyor falan ama bana çok inandırıcı gelmiyor. Bence milyonlarca tersine göç var ve her geçen gün bu tersine göçler de artmaya devam edecek maalesef. Ben e, anlatacaklarım bu kadar. Biraz dertleştik, uzun bir video oldu. Olsun. Çünkü herkesin morale ve motive ihtiyacı var. Herkesin bir şey dinlemeye ihtiyacı var. E, siz bir şekilde kafanıza bir şeyler kuruyorsunuz. İşte biz de piyasaları takip ediyoruz. İşte piyasaların nabzını, rakamsal değerleri, gelişmeleri an ve an takip ediyoruz. Dolayısıyla iyimser ya da kötümser bir şey olduğu zaman hemen aksettiriyoruz. İşte bu senin parana böyle yansır, geleceğine böyle yansır diye uyarılarda bulunmak için gayret gösteriyorum. Gönlüm sizinle ama lütfen kararlarınızı alırken çok fevri hareketler yapmayın, fevri kararlar almayın. Soğukkanlı olun ve şu andaki koşullarda arkadaşlar iyimser bir şey söyleyemiyorum. Yani şu iyi olacak, oh rahat edeceğiz diyeceğim maalesef bir şey yok. Keşke olsa ama sabırla beklemeye devam edeceğiz. Rızkı bitenin ömrü bitermiş.
Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.